Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bağ budamada biraz yardımcı olabilirim. Hangi dallar kesileceği, hangi dallar kesilmeyeceği size biraz bir örnek verebilirim. Bak şimdi. Şu ana dalımız gidiyor buradan böyle. İyi dikkat edin. Ana dal. Ana daldan bak şunu keseceğim. Neden? Çünkü bu dal ana dala daha yakın. Verimi seneye daha güçlü olacak. Bak kesiyorum. Evet. Yani arkada bak. Yeni bir dal çıkmış. Onu da kesiyorum. Ana dala yakın dal bırakıyorum. Bak burada aynı. Evet. Burada. Hangi dal da ana dala yakın. Şu dalı kesiyoruz. Çünkü bu dal da ana dala yakın.